Sarı mikrofon var. Motorcu kavgası var ama bu yeni mi? Bakayım 18 Kasım yeniymiş. İzlek mi şunu? Bir de <laughs> hoş geldiniz Aynacığım ya.
Motorcu mu?
Al. Sana özel video gelmiş.
Kaçırıyorum abi.
Ama ben bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Kendini motorcu sana geçen story'de attığın o tekerlek yakma neydi? Utanmadın mı ona atarken?
Utanmadın mı yakamamışsın bir de yerler mermer.
Yakamamışsın bile.
Abi sitenin otoparkıydı. Sikerlerdi beni.
Niye yaptın o zaman?
Yapamadığın şeyi niye atıyorsun o zaman?
Başka yerde yapaydın.
Bir anlık iddia üzerine oldu da.
İddiayı da kaybettin galiba.
Muhtemelen biraz öyle sonuçlandı ya.
Sen avukat değil misin yavşak?
Geçen gün...
Buna ceza yazıyorsun.
Aa bir dakika. Geçen gün bir şey izledim arkadaşlar. Sadece yani hareket doğru diye söylemiyorum ama kamerayı öyle bir kullanmış ki. Dur bakayım motor. Kız. Dur lan öyle değil. Motor. Ne diyebilirim? <laughs> Dur bir dakika. Şöyle yazacağım. Ha bu. Sadece kamera açısıyla ilgili böyle görünce bir beğendim o açıyı. Bak Sayna şöyle bir şeyler yapma tabii de. Ha bak bu.
Başlasın artık. Kimle aşık attığını bilmiyor herhalde. Ne dersiniz dostlar?
Oha nasıl bir şey lan?
Oy.
Çok çok iyi açı değil mi?
Bu şey abi.
Oğlum bu ne?
Yabancı bir YouTuber'ın keşfettiği bir açı bu. Max Lewis diye geçiyor.
Öyle mi?
O keşfetti. Lambo falan tokatlıyordu o.
Ama yani şu bak kamerayı da ayarlıyor böyle izlerken. Ya bu arada buna gaza gelmeyin abi. Ön kaldırma falan bilmem nesini savunduğum için değil. Ama <clears throat> bu kamera açısı çok enteresan geldi bana.
Yok yok hiç aman abi.
Fisheye mı çekiyor ne çekiyor bilmiyorum.
Kimle aşık attığını bilmiyor herhalde. Ne dersiniz dostlar?
Drone'la yapmış bu ya. Acayip o.
Evet bu kadardı.
İyi de Baboli bir şey soracağım.
Ha.
Orada aynayı gösteriyor anlık açı. Nasıl oluyor?
Abi muhtemelen her yeri çekiyor.
Evet bu geniş açı çekiyor yani böyle
Ha.
Geniş açı abi ya.
bir değişik bir açısı var.
Hayır. Bak ayna görünüyor biraz.
Altını falan da çekiyor muhtemelen, birleştiriyor, ona göre bir şey yapıyor herhalde.
360 diyorlar ama
Ha, olabilir.
Koray sen böyle şeyler yapamıyorsun değil mi?
360 çek <laughs> yapmasın oğlum.
Yok kanka ben böyle Mert.
Yapıyor değil, yapamıyor mu? Yani onu soruyorum.
Ya teker falan yapıyorum da böyle değil tabii.
Trafiğe kapalı alanda.
Bunları tabii kapatılmış, trafiğe kapalı alanda
Kamera neymiş ya?
Evet.
deniyorsun değil mi Saynacığım?
Trafiğe kapalı. Kesinlikle abi.
Güvenlik önlemleri alınmış olarak.
Kesinlikle demirlerimi bağlayıp yapıyorum ben.
Bisikletle yapıyor ya zaten.
Ha biraz geriden izle, kendi söylüyor abi. Ne söylüyor? Kamerayı mı anlatıyor? Ya neyse canım işte kamera mevzusu o. GoPro 360 diye geçiyormuş. Luniz öyle söylemiş yani. GoPro dememiş ama. Okey bakalım burada neler varmış. Bu adam önünü nasıl görüyor lan?
Böyle işte abi.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Yine gerginlik, yine kavga.
Yok, biri düştü abi ya.
Ha öyle mi?
Yok orada.
Abo.
Biri kayıp düştü ama.
Bırak abi.
O motorun sahibi miydi lan? Karıyı bıraktı gitti.
Yok, kenara çekildi.
Burası bak.
İyi misin kardeşim?
O değilmiş lan. O.
Abi teyzeyle amca herhalde o mu?
Ne yapıyorsun oğlum sen la?
İzledik abi bunu. Tamam oğlum bekle bir izleyelim gene ne olacak?
Bak kamera çekiyor, yazdım bak. Bak vuruyorsun bak. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Dur dur dur. Dur dur.
Dayı senin iyi misin? İyi misin? Bir aç aç. Aç konuşalım aç. Aç konuşalım. Yok yok bir şey yok bir şey yok. Açtım bir şey soracağım. Açtım bir şey soracağım. Teyze kendi sıkıştırıyor beni. Ne demek kendisi? Acelem varsa yol isteyeceksin. Çarpıp bir de kaçıyorsun. Bak plakanı çektim tamam. Yarın emniyette görüşürüz. Hem çarp hem kaç. Hem çarp hem kaç. Tamam. Sen şimdi git git hadi. Hadi git. Ben plakanı aldım sen git.
Burundan girmiş valla. Saynacığım nasıl yorumluyorsun bu durum bir motorcu olarak?
Motorcu hatalı abi.
Tamam, teşekkür ederim.
Ya bu videoların çoğunda zaten bu arada neyse.
Arabada sinyal var mıydı? Var.
Var abi.
Yok. Ya da önceden atmış.
Var var. İlk başta yakıyor sonra kapatıyor.
Evet aynen. Onu merak ettim de. Oğlum sen ne dedin lan?
Abi ben <clears throat> tabii ki de çok haklı oldukları yerler var. Hiçbir şey demiyorum ama ben çoğunda çok abarttıklarını ve abartma dediğim hakkını arama tarafı değil yani. Mesela bu olay gibi. Ulan aradan kaçmaya çalışıyorsun. Oradan basıp gideceksin. Adam normal arabayla çıkmış yola. Ne bağırıyorsun yani?
Ya oluyor oluyor. Onlar oluyor. Bu her iki tarafta da böyle oğlum. Hep haklısı ve haksız da var.
Biraz, Suistimal edeni
suistimal oluyor tabii oğlum. Adam kameraya çekiyor. Biraz derleniyor. Ya da öncesinde 2-3 defa gerçekten araba hatasıyla sinirleniyor. Dördüncüde ona patlıyor falan. Bir sürü şeyler oluyor.
Ama Türkiye'de motorcularda çok şey var ya hani böyle haklı olup ezilmiş olmaları.
Evet işte o bir patlama yani hep. O patlama hep var.
O psikolojiyle bence fazla atarlanıyorlar. Aynısı feministlerde var.
Ben mesela motorcularla
<laughs>
motor kullanan
Ben ona katılmıyorum Kordi.
O Kordi'nin şeyi arkadaşlar.
Yanlışlıkla iki ayrı yerden linç yedim, özür dilerim.
Aynısı nelerde de var dedi.
Aman abim aman.
Oğlum kötü bir şey söylemedim ki.
<laughs>
Kordi disten sonra kendine gelemedi ya.
Abi yok, kötü bir şey söylemedim.
<laughs>
Kötü bir şey söylemedim ki.
Ya bir dur ama.
Ay, videodaki adam bana söyledi.
Evet. <laughs>
Ya bir dur amına koyayım ya. Ne yapıyorsun geri zekalı orospu ya.
Aa!
Fils de pute va.
Aa!
Abi bu VVU Reis mi la?
Bunun oğlunu gördün değil mi?
Bu Fransız bu arada.
O bıçak çekilir değil.
Fils de pute va. Bunun oğlunu gördün değil mi?
<laughs> Nasıl küfür ediyor?
VVU Reis la.
O siyah arabaların suçu ya. Hacı benim.
Ya ne korna çalıyorsun amına koyayım? Derdin ne? Bir şey sorabilir miyim?
Herkes çok gergin ya.
Bir şey sorabilir miyim abim? Neden korna çaldın? Allah aşkına neden yani? Sebebini sorabilir miyim? Sabır ya.
Ya ne gerek var mesela şimdi?
Evet sen çok iyi bir insansın.
Bir yorumlayalım mı şu tarz durumu?
Şerefsiz.
Yani şimdi bir kere en baştan bir yorum yapacağım bundan bağımsız. Trafik ışıklarında yeşil yandığı, hatta sarı, yeşil yandığı salise kornaya abananlara ben de çok uyuz oluyorum.
Ona katılıyorum.
Yani bu konuda bir kere hemfikir olmamız lazım.
Valla ben arada basıyorum. Arada.
Ben şöyle bir durumda basıyorum. Mesela ikinci arabaysam, üçüncü arabaysam yeşil yandığı zaman bazen hepimize oluyor bu. Başka yere bakıyor oluyoruz, telefona bakıyor oluyoruz ışıktayız diye. Bir iki saniyelik gecikme olduğu zaman şöyle bir bak bıp diye bir kornaya basmak hani şeydir. Hani yeşil yandı bıp. Bir de şunlar var. Bıp diye böyle daha yeşil yandığı an. Şimdi ben bu bıpçılara aşırı sinir oluyorum. Ulan bir dur. Tamam kalkacağız. Ya da bazen her ne kadar yeşil de yansa insanın karşı şeridi, sol şeridi, sağını solunu kontrol etmesi gerekiyor. Ben en öndeyken bazen onu yapıyorum. Yeşil yandığı an şöyle bir saniye iki saniye bir bakıyorum. Çünkü karşı şeritten biri ışığa dikkat etmeden geliyor olabilir. Can güvenliğidir bu, bakarsın. Bu konuda hemfikiriz. Şimdi burada bu abi ne yapıyor? Şöyle ilk baş olaya geleceğim. Dur bakayım. Ben bir korna duymadım la.
Burada herhalde bıp yapıyor herhalde ya.
Şimdi bak kırmızı zınk yeşil yandı ve gaza basıyor. Bıp yapmış.
Orada bir bıp.
Bıp yapmış.
Ya ne korna çalıyorsun amına koyayım? Derdin ne? Bir şey sorabilir miyim?
Bir şey sorabilir miyim abim? Neden korna çaldın?
Mesela bak şurada da
Ya
Açıklasa.
bir
ben abartma bu arada bu. Ya doğru abi.
tam bak yani bir bıp için yanına gidip de konuşma falan hani bence gereksiz şeyler. Ama madem gitmiş merak etmiş o bıptan dolayı rahatsız olmuş olabilir. Mesela şu abinin de arabadan çıktığı zaman şey demesi lazım. Yok görmemişsindir diye bir kez kornaya bastım dese konu kapanacak gibi. Dayı ama hiç umursamıyor.
Allah aşkına neden yani? Sebebini sorabilir miyim?
Ne diyor burada onu bilmiyorum.
Allah aşkına neden yani? Sebebini sorabilir miyim?
Ya şu tripler rahatsız edici bu arada. Yani hani ne oluyor abi yani hani bir açıkla.
Sabır ya.
Sabır çekmiş.
Ya bir de şöyle bir şey var.
Ha.
Son zamanlarda ben de Nezahat'in yanında fark ediyorum. Bu huy olmuş abi bizim insanımızda. Çünkü millet telefonuyla oynuyor abi.
O çok var.
Işıkta durunca ve görmüyorlar yeşil olduğunu. İnsanlar da artık herhalde otomatikleşmiş. Pıp yapıyor hani yandı hadi git hesabı.
Ha seninle uğraşamam diyormuş.
Çok telefonuyla oynuyor.
Var var. Telefon muhabbeti Burçay'ın dediği gibi çok var. Ve genelde ben de çok yaşıyorum bunu böyle. Ya bu ne yapıyor amına koyayım diyorum. Mesela yanından geçerken telefonun ışığını görüyorum. Telefona bakıyor. Ne yazık ki. Sarıda bile basan var. Oğlum fena. Ben bazen uyuzluk yapıyorum mesela. Gitmiyorum. Arkada böyle çok kalabalık yoksa bir arkamda bir araba varsa "Aa!" diye bastıysa kornaya böyle üçle gidiyorum böyle diye gidiyorum. O deliriyor arkada.
Evet, sen çok iyi bir insansın. Şerefsiz.
<laughs> Oldu lan ayaküstü. Aman aman aman. Oy.
En tehlikelisi.
Babamın hep çocukluğumdan beri 18 yaşından beri uyardığı tek şeydir. Bir otobüs, bir minibüs yayınlarda çok kez söyledim. Durduğu zaman yanından yardırma. Mutlaka bir müşteri inip minibüsün veya otobüsün her neyse toplu taşıma aracının önünden karşı şeride atlayabilir. O yüzden her zaman orada dur der yani. Böyle baka baka yavaş yavaş gider aynen bu mevzu yaşanmasın diye.
Ne yapıyorsun ablam sen ya? Ya ben ne yapıyorum arkadaş? Yola iyi bakacaksınız.
Çok tehlikeli. Evet insanın da yayanın da mutlaka bakması da lazım. Soluna sağına yani yayanın da burada bilinçli olması lazım. Bir yerden indiysen her zaman bir yerden bir araç çıkabilir düşüncesiyle iyi kontrol etmek gerekiyor. Ama motorcu orada aman ablaya. Orada artık bir noktadan sonra hatalı hatasızı düşünmek yerine iyi misin?
Bir şey var mı? Tabii.
Hani kusura bakmayın vallahi Allah kurtardı vallahi aman siz de dikkat edin. Evet siz de dikkat edin gibi bir iletişim kurulması lazım. Ya ne yapıyorsun abla amına koyayım? O biraz da motorcunun şey korkusu. Hani çarpsam bir şey olabilir. O stresi de biliyorum.
Ya nasıl bir adamsın sen?
Allah belanızı vermesin ya. Nasıl bir adamsın sen? Ne yapıyorsun? Mesafe, mesafe bırak. Sana zahmet mesafe bırak.
Abi bu durumda çok rahatsız ediyor ya.
Ne o?
Motor üstünü delirtiyor böyle. Götüne kadar geliyor ya böyle hani biraz daha bassa tekirine değecek.
Aa, ben her zaman motorla aramda, yani normal arabalarda da aramda hep mesafe bırakmaya çalışıyorum ama motor olduğu zaman onu strese sokmamak için hep uzaktan takılıyorum. Ya orta şeritte gittiği halde yani hep bekliyorum çünkü abi iki tekersin ya. Sinyalsiz şerit değiştirme. Hangi şerit abi? Bu parklar ne ya? <laughs> Ya bir siktir gitti. <laughs> Şimdi bak sola atacak kendini. Allah Allah. <laughs> Allah'ım.
Ya. Ya. Bin. Ne? Yol ver adama.
Evet bu arada öndeki arabada sıfır sinyal yani. Hiçbir şey yok. Anam. Hop.
Burada da inip şey diyormuş değil mi? Ya baba hızlı gitsene amına koyayım.
Ani fren mi yaptı?
Önündeki duruyor abi. O da panik freni çekti.
Ha, ona şu an öndeki beyaza bakıyorum. O.
Mesafesi varmış biraz daha ya.
Evet.
Abanmış.
Ya o da belki odağı bir anda karşıya gelince arabanın durduğunu görünce panikle basmış.
Motor niye duramadı? Aa, çok hızlı değil yani.
Bu asfalttan dolayı abi. ABS'si devreye girmiş. Kaya kaya durmuş.
İyi, sadece lastik dokundu, sorun yok. İyi, yok yok.
Aslında tampon yok değil mi? Böyle
<laughs> Egzozu megzozu almış ama.
<laughs> Aklıma bir şey geldi de neyse.
İnsel espri değil mi babol?
Yok lan.
Gel gel üstüne çık. Gel.
Oğlum bu nasıl bir kamera açısı lan?
Bu
Benim neyi izlemem lazım burada?
Bakalım. Uy, köpeğin kıllarını gördüm lan.
Tükürdü lan köpek.
Keçi mi o?
Kurt muydu ya o?
<laughs> Köpek köpek. Kurt mu lan bunlar?
Sibirya mı? Ay arkadan görün.
Oo, ay yalnız çarpmış ya.
Geyik. Şey ceylan mı geyik mi ne?
<clears throat> Ama kamera açısına takıldım ben. Demek ki 3-5 tane kamera varsa.
Ha, bu motorla arabayla alakası yok. Arkadaşlar her zaman trafikte kendisi sanki mükemmelmiş de herkes kusurluymuş gibi hareket eden bütün sürücüler haksızdır.
Vallahi ben bile çok dikkatliyim ama hala aklıma o abi geliyor mesela karşıya geçtiğimizde. O beni öldürüyordun diyen adamın konuşması aklımdan çıkmıyor yani ya.